Komutanım. Gece şey Kara Ceylanlar gece operasyonu için sizden emrinizi bekliyoruz.
Emrim hazırdır.
Bütün
Her, her an gidebilirsiniz. He,
bütün ekip şu an sizin arkanız şu an şurada sıra olmuş bekliyor. Arka bir yerlerde gizli. Ve sor.
siz, sana bir soru soracağım da. Sözünü kestim, çok özür dilerim.
Evet.
Ee, o Ahmet'i öldürdünüz mü?
Amirim az sonra idam işleri başlayacak. İdam edilecek az sonra.
Evet.
Az şeyden iki yüz, iki yüz kişilik bir ekiple gideceğiz.
Evet.
Ardından sizin orada çocuğunuz varmış.
Aha, onu kurtarmaya gideceğiz.
Ardından orada şey, önceden iki şehit verdik orada.
İki şehit.
Evet. Şimdi Kara Ceylanlar gece operasyonu için o göreve gideceğiz. Amirim şimdi göreve gidiyoruz.
Dikkat edin aman.
Aman.
Şu merdiven...
Amirim şu bina.
Tamam. Ben en son şu demirli olan yer diye hatırlıyorum ama.
Evet. Oradan gizlice gireceğiz.
Evet.
Denemiştik bir keresinde.
Evet.
Tam yapacakken şey fark ettiler.
Evet.
Ve dört, dün dört şehit verdik.
Dört şehit.
Bayağı önceden, bir ay önceden bir iki şehit, bir hafta önceden dört şehit verdik. Toplam şey altı şehit verdik. Onlardan intikamımızı almaya gideceğiz. Mafya örgütü tam yüz elli kişiden oluşuyor.
Karargah şurası değil mi?
Amirim orası karargah değiştirildi. Size haber ver, verilecekti. Oraya şey ma mafya örgütleri baskın yapmış.
Bence şurası olabilir.
Amirim buradan gideceğiz.
Evet.
Oğlunuz tam şu arkası bahçede işkence görüyor. Amirim sessiz olun.
Anladım. Şu an operasyonumuz tamamlanmak üzere. elli kişi ağır bizden elli kişi yaralı, beş kişi ağır yaralı. Evet şey diğer ekipte sapasağlam şu an operasyon eve basıyor, baskın yapıyorlar. Pencereden her yere sıkıyorlar. Şehre yakın olduğumuz için çok tehlikeli bir alan. Bak daha şuradaki demirliklerden sonrası Türkiye sınırı. Orada şeyler var. Türk özel harekat ekipleri var. Polis özel harekat ekipleri. Daha sonra şurada da jandarma özel harekat ekipleri var. Onların